Çok faydası olur. Hemen tuzu çeker, siz de lezzetli yemeğinize kavuşursunuz. Karabiberi ben seviyorum. Biraz fazla döktüm. Kırmızı biber de ekleyeyim birazcık. Çok fazla değil ama şöyle biraz tatlandırması için kırmızı pul biber ekledim. Ve biraz kavurmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bütün ürünler hepsi iç içe. Kavurma işleminden sonra da ayrı bir kaba alacağız ürünümüzü. Ondan sonra yufkamıza sarıp çok az yağda, miktarını göstereceğim miktarda diyeyim size, saracağız ve çayımızın yanında misler gibi ikram edebileceğimiz, ayran yanına, çay yanına ikram edilebilecek bir ürün ortaya çıkacak. Şimdi